Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında nefis kabak tatlısı tarifiyle geldim. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Ben iki kilo kabak kullandım. Üzerine üç su bardağı toz şeker ekleyip bir, bir saat iki saat kadar beklettim. Kendi suyunu salması için. Gördüğünüz gibi kabaklar suyunu saldı. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık otuz beş kırk dakika pişireceğim. Pişen kabakları borcama alıyorum. Tencerede kalan şerbeti kabakların üzerine döküyorum ve iki yüz derecelik fırında yarım saat kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi tatlılarımız nefis bir şekilde pişti. Soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma destek olup yorum bırakan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.